Namaza rahatlatıcı değil de kendisinden kurtululması gereken, kendisinden rahatlanıp kurtululması gereken bir şey olarak görürsek elbette namazın bizim üzerimize bir şey olmaz, faydası olmaz. Mesela şu sözü çokça duymuşuzdur. Namaz kılalım da aradan çıkaralım. Namaz kılalım da aradan çıkaralım. Oysa namaz aradan çıksın diye araya sokuşturulmuş bir şey değildir. Namaz araya sokuşturulmuştur ki bizi ihya etsin. Gafil olan, zalim olan, unutkan olan, Rabbine karşı inkarcı olan, Rabbine karşı unutkan olan insana Allah Azze ve Celle kendini, azametini, celalini, şe'nini hatırlatmak için kulun namazın gününün içerisinde beş defa ayrı ayrı vakitlerde namaz koymuştur. Bir düşünün, mesela oruç ibadeti var, zekat ibadeti var, hac ibadeti var. Hepsinin zamanı sınırlı. Fakat Allah Azze ve Celle namazı bizim hayatımızda beş vakit olarak belirlemiş ve bu beş vakitte zorunlu olarak namaz kılmak zorundayız. Bunun hikmeti nedir? Bunun hikmeti şudur. Çünkü Allah bizi yaratandır. Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Hiç yarattığını bilmez mi? Yarattığı insanın problemleri nedir? İhtiyaçları nedir? Yani nasıl ki senin Rabbin sana buğday bitirmiş yerden. Bu buğdayı niye bitirmiş? Çünkü senin acıkacağını ve acıktığın zaman gıdaya ihtiyacının olduğunu bildiğinden dolayı seni yaratan odur. Sana yerden buğday bitirmiş. Sana meyve çıkarmış dallardan. Bunun sebebi nedir? Çünkü seni yaratan odur. Sana şehveti ve isteği yerleştiren odur. Senin canının onu çekeceğini biliyor. Onun senin için bir ihtiyaç olduğunu biliyor ve senin için meyve bitirmiş yeryüzünde. Hakeza senin unutkan olduğunu da biliyor. Senin zalim olduğunu da biliyor. Senin nankör olduğunu da biliyor. Senin yerde ve gökte her şey Allah'a delalet ediyor olmasına rağmen her an Rabbini unutacağını bildiği için senin hayatına beş vakit namazı sıkıştırmış Allah Azze ve Celle. Ta ki unuttuğunda hatırlayasın. Unuttuğunda hatırlayasın. Kibirlendiğinde, kendini bir şey zannettiğinde, Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlerle Allah'ın arzında, Allah'ın kubbesinin altında, Allah'a isyan etmek suretiyle Allah'a kafa kaldırdığında senin zilletini sana hatırlatmak için günde beş defa senin alnını toprağa sürüyor. Senin yüzünü yerlere indiriyor ki sana diyor ey kul sen zelilsin, sen küçüksün, sen benimsin, ben seni yarattım. Benim arzımda, benim semamın altında, benim verdiğim organlarla, benim verdiğim nefesle ve benim verdiğim izinle bana isyan edemezsin. Sana bunu hatırlatabilmek için Allah Azze ve Celle hayatımıza namazı kılmıştır. Öyleyse biz de namaza böyle bakacağız. Yani namazı bizleri terbiye edecek olan, nefislerimizi tezkiye edecek olan ve bizleri Allah Azze ve Celle'ye yakınlaştıracak bir unsur olarak göreceğiz.
الناس قضايا وقيم، والحضارات نماء بنا وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم.